YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetiyle parmak yedirten yöresel Kayseri yağlaması hazırlayalım. Hamurumuz için 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı yaş maya, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su. Mayamız eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Bu aşamada kullandığınız sütün, suyun ılık olmasına dikkat edelim. Böylece hamurunuz daha hızlı mayalanacaktır. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatalım. Ilık bir ortamda 40 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz kıymalı harcını hazırlayalım. 600 gram kıymamızı tavamıza alalım. Kıymalarımız suyunu salana kadar kavuralım. Bu aşamada sürekli bastırarak kavuralım ki kıymalarımız topak topak olmasın. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilave edelim. Yağımız eridikten sonra yemeklik doğranmış 1 adet kuru soğan ilave edelim. Bu aşamada 1 adet büyük boy soğan kullandım. Sizin soğanlarınız küçükse 2 tane kullanabilirsiniz. 2 diş rendelenmiş sarımsak, 2 adet kapya biber, 2 adet yeşil biber ilave edip 1-2 tur daha kavuralım.
Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırmaya devam edelim. Daha sonra üzerine kabuğunu soyup doğradığımız 3 adet domateslerimizi ilave edelim. Son olarak üzerine 1,5 su bardağı sıcak su ilave edip kıymalı harcımızı pişmeye bırakalım. Kıymalı harcımız pişerken yufkalarımızı açmaya başlayabiliriz. Hamurumuz mayalandı gördüğünüz gibi. Tezgahımıza un alıp hamurumuzu iyice toparlayalım. Daha sonra hamurumuzu toplamda 12 eşit bezeye ayıralım. Bezelerimizi elimizle yuvarlayıp hazırlayalım. Hazırladığımız bezelerimiz üzerini poşetle kapatalım kurumaması için. Diğer yandan açmaya başlayalım. Servis tabağı büyüklüğünde yufkalarımızı açalım. Isıtmış olduğumuz tavamıza yufkalarımızı pişirmeye başlayalım.
Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Yufkalarımız kurumadan hemen çevirelim. Bu şekilde üzeri daha güzel kızarıyor. Hem de yufkalarınız kurumamış oluyor. Çok yumuşak oluyor bu şekilde. Sık sık çevirelim. Her tarafı eşit bir şekilde kızarması için. Gördüğünüz gibi yufkalarımız balon gibi kabardı. Yumuşacık. Bütün yufkalarımı bu şekilde pişirip hazırladım. Pişirmiş olduğumuz yufkalarımızı servis tabağımıza alalım. Hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı üzerine eşit bir şekilde yayalım. Bütün yufkalarımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Ben toplamda 12 kat yaptım. Dilerseniz 8 katlı da yapabilirsiniz. Yağlamamız hazır gördüğünüz gibi. Çok güzel, çok da lezzetli görünüyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sonradan üzeri için sarımsaklı yoğurt ilave edelim. İsteğe göre süsleyip servis edebilirsiniz. Yağlamamızı soğutmadan kesip servis edebiliriz. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.